Herkese tekrardan merhaba. Ben intern doktor Cansu. DerDieDasWelt ile beraber 3. haftayı geride bırakmış bulunuyoruz. Ve bu 3 haftada neler oldu? 3. hafta update'imle size geldim. Öncelikle beni çok heyecanlandıran bir iş başvuru görüşmesiyle başlayalım. Gerçekten çok heyecanlandığım ve ilk defa deneyimlediğim bir görüşmeydi. Bir klinikten bana iş başvurusu geldi ve hemen bugün, hatta yani zaten bugün girdim ben. Gerçekten bu kadar hızlı iş teklifi beklemiyordum. O yüzden heyecanlandım ama Tuğba Hoca ile yaptığımız dersler sayesinde birazcık kendime özgüven geldi ve o derslerden aldığım tiplerle aslında iş görüşmem güzel geçti bence. Pozitif geçti diyebilirim. Şef beni hospitasyona ve hastaneyi tanımak adına hastaneye davet etti. Onun dışında maalesef vizem yakın zamanda biteceği için ve şef de şu an tatildeymiş. Döndüğü zaman ben gitmiş oluyorum. O yüzden onu sonraya ertelemek durumunda kaldık. Onun dışında şöyle bir durum oldu. Şimdi açılan Stelle maalesef ki sadece Berufserlaubnis'i olan hekimler için, yani çalışma izni olan hekimler için açıkmış ve benim daha Fachsprachenprüfung'a girmediğim için, Berufserlaubnis'im olmadığı için bunu pas geçmiş olduk. Ama olsun, yine de güzel bir deneyimdi benim için. En azından heyecanımı yendim. Onun dışında en büyük update buydu sanırım. Tuğba Hoca'yla derslerimizi sonlandırdık. Ona çok teşekkür ederim. Onun sayesinde iş başvuru görüşmelerinde daha böyle özgüvenli olacağıma eminim. Bu haftaki update'ler bu kadar. Sonraki haftada görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.